Bölü bölü eksi yayına kişi, eksi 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 eksi. Kahvaltı sofralarının yıldızı, çayın en keyifli eşlikçisi. Peki ya lezzetini korurken sağlığımızı da düşünen kat kat bir çörek mümkün mü? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlere mutfağınızda bir şölen yaratacak, katları tel tel ayrılan şahane bir yağlı çörek tarifini bilimle harmanlayarak sunuyorum. Öncelikle hamurumuzu hazırlayarak başlıyoruz. Yoğurma kabımıza 2 çorba kaşığı toz şeker, 1 paket instant maya, 1 bardak ılık süt ve 1 bardak ılık suyu alalım. Burada ılık süt ve su, mayanın en sevdiği ortamı yaratır, bu da hamurunuzun puf puf kabarmasının anahtarıdır. Şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırarak, mayanın aktifleşmesi için ilk adımı atmış oluyoruz. Daha sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ve 2 tane yumurta akını ekliyoruz. Sarılarını üzeri için ayırdık, unutmayın. Bu aşamada 100 gram oda sıcaklığında beklemiş tereyağını da ilave ediyoruz. Oda sıcaklığındaki tereyağı, hamura hem esneklik hem de zengin bir aroma katarken çiğnenebilirliğini de artırır. Son olarak azar azar un ilavesi yaparak ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzun kıvamı oldukça önemli. Yumuşak, hafif ele yapışan bir yapıda olması yeterli olacaktır. Bu kıvam çöreklerinizi fırından çıkardığınızda o aranan yumuşacık iç dokuyu garanti eder. Ortalama 5 su bardağına yakın un kullandık ama unun kalitesine göre bu miktar değişebilir, bu yüzden lütfen kontrollü ekleyin. Hamur yeterince yoğrulup toparlandığında üzerini streçle kapatıp yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanma sonrası hamur 2 katına ulaştığında havasını almayı sakın unutmayın. Mayalı hamurlarda gazını almak, son ürünün hem daha güzel dokulu olmasını sağlar, hem de maya kokusunu engeller. Aslında bu, mayanın fermantasyon sürecindeki karbondioksit birikimini dengeleme işlemidir. Unladığımız masaya aldığımız hamuru eşit parçalara ayırıp 14 adet beze elde ediyoruz. Çöreklerinizin daha kat kat olmasını isterseniz, beze sayısını artırabilirsiniz. Bezeleri tatlı tabağı büyüklüğünde açarken, diğer yandan yağ karışımını hazırlayalım. 200 gram tereyağını eritiyoruz. Açtığımız her hamurun arasına erittiğimiz tereyağından bolca sürüyoruz ve üst üste diziyoruz. Bu katlar arasına sürülen eritilmiş tereyağı, fırında buharlaşarak her katmanın birbirinden ayrılmasını ve o tel tel yapının oluşmasını sağlayan bilimsel bir sihirdir. Hamurların her kısmının iyi yağlandığından emin olun, bu katmanlaşma için kritik. Tüm hamurları bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini streçle kapatıp, içerisindeki yağın donması için buzdolabında en az 20 dakika bekletiyoruz. Bu süre, hamuru sonraki aşamada kolayca açmamızı sağlar. Buzdolabından çıkan hamuru unlayarak merdane ile dikdörtgen bir boyuta gelene kadar inceltiyoruz. Ardından hamuru 3'er santim genişliğinde şeritlere ayırıyoruz. Bu şeritleri uç kısımdan başlayarak rulo şeklinde sarıyoruz. Tüm hamurları sarıp kenara aldıktan sonra kenar kısımlarını alt kısma doğru bastırarak açılmamalarını sağlıyoruz.
Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize dizdiğimiz çöreklerin üzerini tekrar baskı uygulayarak düzeltiyor ve ayırdığımız iki yumurta sarısını her yerine eşitçe sürüyoruz. Son olarak üzerlerine mavi haşhaş tohumu serpip, önceden 180 dereceye ayarlanmış alt üst ayar fırında, altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bu enfes çöreği tüketirken bazı önemli sağlık noktalarına dikkat etmeliyiz. Yüksek yağ ve şeker içeriği nedeniyle özellikle diyabet hastaları ve kalp damar rahatsızlığı olanlar için porsiyon kontrolü hayati öneme sahiptir. Rafine un ve şeker, kan şekerini hızla yükseltebilir, bu nedenle dengeli beslenmeye özen gösterilmesi ve doktor beslenme uzmanı kontrolünde tüketilmesi önerilir. Ayrıca süt ürünleri ve yumurta alerjisi olanlar için alternatif malzemeler düşünülmeli veya tariften kaçınılmalıdır. Sağlıklı bir birey için bile bu tür lezzetleri ölçülü ve dengeli bir beslenme planı içinde değerlendirmek en doğrusudur. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, lezzet dolu sofralarınızda sağlığınıza da yer açın. Bir sonraki bilimle harmanlanmış lezzet durağımızda görüşmek üzere, mutfağınız şen, kalbiniz afiyetle dolsun. Bölü bölü eksi yayın editörü formatı yeniden düzenlendi. Eksi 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 bölü bölü.